Selam arkadaşlar, ben Yusuf. Bugün sizinle birlikte asteroidler ve göktaşları ne onu öğreneceğiz. Bir sayfa geri kaldı. Evet. Aslında Jüpiter ve Mars'ın arasında bir asteroid kuşağı var. Bir tane ve Neptün'ün arkasında asteroid kuşağı var. Oraya Kuiper kuşağı deniyor ama Mars'ın arasındaki şey ne onu bilmiyorum. Fazla araştırmıyorum. Yani bu aralar bıraktım. Video çekmeyi de bırakmıştım. Ama burada bir tane... Peki göktaşları sence alev midir? O yıldız kayması denilen şey nedir? Onu öğreneceğiz. Şimdi aslında bunun çok basit bir şeyi var. Böyle uzayda aslında onlar dev büyük taş halinde. Mesela taşımsı göktaşları, demirli göktaşları, taş demirli. Böyle öyle uzayda taş halinde dolaşıyorlar. Ama sonra dünya atmosferine gelince sürtüyor. Orada mesela şimdi bir şey diyorum. Elinizi sürtün hızlıca ısınıyor değil mi? İşte gök taşlarında da öyle oluyor. Yanıyor, alev alıyor ve bazen eğer asteroid büyükse direkt alev anında iner ve yangın çıkar. Eğer küçükse şu kadar bir şey değil, bu kadarsa o atmosferde sürtüne sürtüne alev alıp parçalanıp yere inene kadar toz olur. Değil. Mesela okyanusa çarpsa çok büyük dalgalar, tsunami gibi şeyler oluyor. Neyse. Onun ilginç bir fotoğrafı var. Bakın uzayda böyle dolaşıyor. Sonra biraz bakın ısınıyor. Sonra artık bayağı ısınıyor. Alev halinde sonra çarpıyor. Bu büyük. Dinozorların nesli tükenmesinin sebebi şu. Çok büyük. Öyle bir büyük. 10 çapı 10 kilometre miydi ya? Evet, öyle bir şeydi. Dünyaya çarpıyor. Çarpınca o sırada yangınlar çıkıyor, lavlar çoğalıyor falan. Başlıyorum okumaya. Evet, bir de şunu anlatayım. Ceres diye bir tane cüce gezegen var. O Jüpiter ve Mars'ın arasındaki asteroid kuşağında. Kuiper kuşağında ise Plüton. Evet doğru, yanlış duymuyorsunuz. Plüton. Haumea diye bir tane cüce gezegen var. Bir de onu bir unuttum yani. Kafa yok bende, beyin yok. Güneş sistemi oluşmaya başladığında belirli çeşitli maddelerin kaynaşması, çarpışması ve parçalanması gezegenlerin oluşumuna önemli bir rol oynamıştır. Aslında dünyamız nasıl oluştu? Anlatıyorum. Gazdan oluşan gezegenler uzaydaki gazlardan ama taş, karasal gezegenler nasıl oluşuyor? Bir de onu anlatayım.
Asteroitler, böyle büyük asteroitler çarpışıyor. Bakın. Hop. Ve gezegen oluştu. Dünya. Çarpıştı, sonra da dünyamız böyle Venüs gezegenine benziyordu. Yüzeyi lavlarlaydı. Sonra biraz soğudu, okyanuslar oluştu falan. Yaşam başladı. İnsanlar oluşmadan önce de birçok canlı oluşmuştu. Dinozorlar ama onların nesli tükendi, söylemiştim. Öyle. Bu küçük kayaçlar sürecin kalıntı. Bu küçük kayaçlar bu sürecin kalıntılarıdır. Bize verilen sunarak 4,5 milyar yıl önce başlamış sıra dışı olgunluğu anlamamızı sağlayan tanıklardır. Gök taşları. Asteroid, göktaşı, meteor aynı şey, aynı anlam. Şunu anlatayım. Keşfedilen ilk ve bilinen en büyük asteroid olan Ceres'in çapı. Plüton cüce gezegen ama Ceres de cüce gezegen ama o da hem asteroid sayılıyor hem de gezegen, cüce gezegen. Bir de Haumea diye bir tane cüce gezegen var. O bir dönüşünü 4 saatte tamamlıyor. Çünkü patates şekline benziyor böyle. Oval. Böyle olsa elips. Gök taşların yapısı. Artık yani böyle konuşayım. Çenem kurudu. Ağzım kurudu. Göktaşları incelemelerin başlıca amaçlarından biri olan onların bileşimini belirlemektedir. Göktaşı dünya dışı gazlar ve kalıntılar içerir. Evet. Bilimsel testler bu cisimlere bazıları Ay'dan, Mars'tan geldiğinin doğrulanmasına olanak verilmiştir. Ancak çoğu zaman göktaşı asteroidlerle ilişkilidir. Evet. Benziyor zaten. Hani böyle çizgi filmlerde meteor diyorlar ona. Hem meteor deniyor hem asteroid hem de göktaşı. Göktaşı çarpması. Zaten çarpmasında o bayağı facia oluyor. Değişik. Bir sonraki video Uluslararası Uzay İstasyonu. Artık roketlere geçeceğim çünkü artık uzaydaki o roketsiz haller, gezegenler, yıldızlar, bulutsular, gazlar falan. Bunlardan birçoğunu okumuşum. Bir tane var ama o da çok kısa video. Bundan bile daha kısa sürer. O yüzden. He. Bir de Merkür ve Mars'ta Jezero krateri diye bir şey var. Burdur'daki Salda Gölü'ne benziyormuş, öyle duydum. Bir de krater.
Ha evet, krater demiştim. Meteor çarpmasıyla çukur oluşuyor. Bakın. Bu şu an düz, meteor geliyor. Hop. Krater. Ayda birçok gezegende krater vardır ama gaz gezegenlerinde yoktur. Gaz gezegenlerinde. Gök taşları atmosferine girer. Göktaşı dünya atmosferine girerken tamamen buharlaşmazlar ve yere ulaştıklarında krater adı verilen bu bir iz bırakırlar. Bir de onlar biraz izli. İzleri var, evet, izleri. Nasıl söyleyeyim? Bazı böyle mesela Ayda, Merkür'de böyle sanki pürüzsüz bir izmiş gibi. Ben öyle düşünüyorum. Sizin tahmininiz ne? Onu da yani siz kendiniz belirleyin çünkü yorum atamıyorsunuz. Örneğin dünyada az fakat göktaş Ha. Örneğin dünyada az fakat göktaş taşlarının bileşiminde yaygın olarak bulunan bir element olan iridyumdan büyük bir miktarda bulaşırlar. 1. Patlama. Havayla sürtündükçe havayla hem de atmosferle. Ama ben anlayamıyorum. Havaya mesela hızla bir taş geldi, aleve dönüşmedi ama atmosfere dönüşüyor. Ben onu anlayamadım. Nasıl sürtünerek orada şey oluyor? Orası hava, ben onu karıştırıyorum. Onu araştırayım ben. 1. Patlama. Hava ile sürtündükçe göktaşının sıcaklığı artması ve tutuşmaya başlaması sonucu gözle görülebilir olgu olan akan yıldız ortaya çıkar. Şunu anlatayım. Hani şu yıldız kaymaları dedim ya videonun en başında. Bayağı zaman olmuş. 8 dakika. Aslında yıldız kaydı. Dilek tutarım hadi. Yıldız kaymadı. Yıldızlar kaymaz. Evet. Ya kuyruklu yıldızlar ya o da durma şeklinde ya da o dünyanın atmosferine giren oradan jit diye kayan geçenler. Mesela göktaşı yağmurları oluyor her ay falan. Her 2-3 ayda. Eğer siz onu öğrendiyseniz temiz bir hava bulup orada izleyebilirsiniz. 2. Bölünme. Çoğu göktaşı atmosfere girerken parçalanır ve dünyanın ya küçük parçacıklar ya da toz halinde oluşur. Evet. Günde mesela bayağı bir meteor giriyordur belki. Sürekli tozlar dökülüyordur. 3. Çarpma.
Çarpma anında göktaşı basınçla karşılaşır. Bilmiş gibi. Karşılaşır ve dünya yüzeyinde bir çukur yani krater oluşturur. Onu öğrendik artık. Şimdi göktaşı türlerine. Taşımsı göktaşları, demirli, taş demirli. Demirlerin de yüzeyi böyle sanki paslanmış bir şey. Taş demirli de böyle üzerinde değişik izler var. Taşımsı göktaşları da böyle sanki kuma benziyor. Göstereyim size. Taşımsı göktaşları demirli, taş demirli. Şimdi bunları okuyorum. Olivin piroksen içeren göze çarparlar. Bu kategori kumlu ve kumsuz göktaşları olarak ikiye ayrılır. He evet. Doğru tahmin etmişim. Demir, nikel bileşikleri bakımından zengindirler. Asteroidlerin parçalanma sırasında ortaya çıkarlar. Evet. Ya evet de, değil mi? Yanlış dedim. Ama ilginçmiş. Parçalan. Galiba asteroidlerin de manto çekirdeği var. Taş demirli göktaşları. Benzer miktarlarda demir, nikel ve silikatlardan oluşan taşlı demir yapılardılar. Şimdi burada gökadaya benzer bir şey var. Göstereyim size. Okunamıyor ama böyle. Hilgado. Hidalgo. Yanlış okudum. Güneşin yörüngesine dönmesi 14 yıl. Ha, ben 14 milyon yıl sandığım için biraz değil. 14 yıl. Ben 14 milyon yıl sanmışım. Neyse. Truvalılar. Jüpiter'in yörüngesi. Mars'ın Allah. Bismillah. Bir tane daha Truvalılar var. Bir sürü var galiba. Ana asteroid kuşağı. Bakın şu değişik tozlardan var ya, onlarmış. 17 metre genişliğinde bir göktaşı 15 Şubat 2013'te dünya atmosferine girdi. Rusya'nın Çelyabinsk bölgesine 500 kilotonluk alev topu halinde patladı. Ha, evet, Rusya'da böyle bir tane meteor çarpmıştı. Böyle bütün camlar parçalanmıştı. Kıyamet kopmuş gibiydi. Öyle bir şey görmüştüm. Rusya ülke galiba Rusya gibiydi. Galiba o buydu. Hatta 2013 yılında şimdi aklıma geldi. Demek ki o buymuş. Böyle camlar patlamıştı. Binalardaki her şey böyle herkes korkmuştu, kaçmıştı falan.
Ha, 2013. Çeşitli ve büyüklüklerde kayaç metal parçaları güneş yörüngesine yörüngede dolaşır. Birçok milyondan fazlası Mars ve Jüpiter'in yörüngeleri arasında ana asteroid kuşağında bulunur. Diğerleri dünyanın yakın yörüngelere dolanır. Amor, Apollo ve Athene grupları ya da yörüngeleri Jüpiter ile paylaşır. Truvalılar gerçekte bir asteroid kuşağı resmedildiği kadar sıkışık değilmiş. Asteroid türleri. Şekil ve büyüklük açısından çok çeşitli olmalarına rağmen asteroidlerin bilinen 3 türü vardır. Bileşimlere bağlı olarak silikatlı, karbonlu ya da metalik asteroidler olarak gruplarından. İda. İda. İda da denir. İda ya belki İda'dır ya da Ida. Ida diye okunuyor. Bu asteroid 56 kilometre uzunluğundadır ve diğer cisimlere çarpışmalar nedeniyle yüzeyleri izlerle kaplıdır. Ben izleri böyle pürüzsüz sanıyorum. Mesela ay, ama yalnız mesela büyüyünce aya gitmek, mesela benim yaşımdasınız, 8 yaşındayım. 8 yaşında olanlar aya gidiyor. Bir tane dev bir krater var, çok büyük. Ona düşersiniz yani çıkış olma olanağınız imkansız. Ve iz varsa oraya bir dokunursunuz falan, eğer çıplak el olsaydı. Çünkü ayda gündüzleri 180, geceleri ise 180 falan yani. Geceleri ise bayağı soğuk oluyor. Merkür'de de öyle. Ama Merkür'de daha sıcak oluyor. Gündüzleri, geceleri eksi yükseken derece. 950 kilometre. Keşfedilen ve ilk bilinen en büyük asteroid olan Ceres'in çapı. Evet arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Bir de havada patlayan göktaşları var mı? Bir araştırayım. Değişik. Bir sonraki video Uluslararası Uzay İstasyonu. Ve ayrıca onunla ilgili bir şey vereceğim. 3 Ekim ama ben gördüm ama eğer görmeyenler kaçırmıştır. Ama yani birçok kişi gökbilimciler biliyordur. 3 Ekim'de saat tam 8'de mi 10'da mı ne öyle bir şeyle Uluslararası Uzay İstasyonu gözükmüştü. Ben de gördüm, böyle renk değişiyordu. Diğer yıldızlar beyazdı ama diğerleri renk değişiyordu. Bir tane öyle. Ona hatta o sırada ben böyle onu renk değişerek ve küçük bir sönük bir yıldız olarak gördüm. Ben yoksa onu bu kadar gerçek haliyle sanıyordum. Evet, kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Görüşürüz.